Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ramazan bölümünün 3. ve son bölümüne hoş geldiniz. Üstünde bu arada deri gömlek var. İnşallah çok ses yapmıyordur. Bugün size daha çok Medine anılarımı anlatacağım. O yüzden çünkü son ilk iki bölümde biliyorsunuz ki uzun uzun Mekke'yi anlattım. Şimdi daha çok Medine'yi anlatacağım. Çünkü oradan çok fazla resim göstermedim. Daha çok Mekke'den göstermiştim. Evet, şu an ilk resimde görüyorsunuz ki Mescid-i Nebevi var. Gerçekten çok güzel. Zaten size dün videomda anlatmıştım. Bu perdeler ya da şemsiye tarzı olanlar geceleri kapalı oluyor. Gündüzleri ise açık oluyor. Şu anda resimde görüyorsunuz. Bayağı güneşten koruyor. Bu arada orada şey de var. Böyle pervaneler var. Böyle soğuk üflüyor. O yüzden hani serinletiyor bir nevi. Yani çok fazla olmasa da az çok soğutuyor. Evet, daha sonra burada, evet, burası Yeşil Kubbe, Peygamber Efendimizin bulunduğu yer. Size şu an kadınların nasıl girebileceğine dair biraz anlatmak istiyorum. Kendi hikayelerimden yola çıkarak. Ben sanırım 2 defa girdim veya 3 defa da olabilir. Çok hatırlamıyorum uzun seneler olduğu için. Ama iki anımı çok iyi <laughs> hatırlıyorum. Erkekler istediği saatte, istediği vakitte elini kolunu sallayarak kapıdan içeriye girebiliyor. Fakat kadınlar için maalesef öyle bir durum yok. Kadınlar nasıl giriyor peki? Belli saatlerde işte ülke ülke kadınlar toplanıyor. Örneğin Malezya, ondan sonra Afrika, Türkiye, herkes bir grup halinde oturuyor. Ondan sonra oradaki görevli hadi girin diyebiliyor. Biz de işte biz bir gruptan gitmediğimiz için bizden tabii ki de Türk kadınların bulunduğu yere oturduk. Çok güzel, hani birçok insanla tanıştık. Onlar zaten Diyanet'le gelmiş. Onlar hani bu Diyanet'te çok uzak oturduklarını anlattılar işte otele falan. Hatta bize hatta onlar Medine ilk duraktı. Mekke'ye henüz gidememişlerdi. Gitmemişlerdi yani. İşte heyecanla bize soruyorlardı Mekke nasıldı falan filan. İşte onu anlatarak orada bayağı oturuyorduk yani. Yanlış hatırlamıyorsam uzun süre oturuyorduk. Hatta bir saat falan oturuyor olabiliriz orada. Hani yalan olmasın ama uzun süre beklediğimizi hatırlıyorum. Böyle halıların bulunduğu yerde oturuyorduk. Daha sonra işte bizleri içeriye almaya başladılar. Afrikalılar çok bağırıyor. Böyle zılgıt çekerek giriyorlardı ki bu yanlış aslında. Biz Türkler de yavaş yavaş böyle pıtı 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 yürüyüp içeriye girdik. Sonra işte bu resimde şu an kütüphane görüyorsunuz. Bu kütüphane normalde yok. Erkekler girdiğinde erkekler hemen Peygamber Efendimiz'i hani bulunduğu yeri görebiliyorlar.
O yüzden bizim için kadına girince kitaplığı koyuyorlar, kütüphaneye koyuyorlar ki kadınlar içeriye bakamasın. Oradaki görevli haram haram deyip <laughs> duruyorlardı. Neyse sonra orada yeşil bir halı var. O halının oradaki bulunan yeşil halının anlamı cennet bahçesi. O halının üstünde her kim kılıyorsa cennette kılmış gibi olacaktır. Cennette kılmış gibi oluyor. O yüzden önce ilk girince yeşil, ilk girince kırmızı halılar var. Sonra da böyle belirli yeşil halılar bulunuyor. Bizde çok baya böyle bir izdiham vardı. Kadınlar baya, Afrikalar çok böyle güçlü oldukları için biraz zor kılındı. 2 rekat kılmıştık. Türklerle, Türk grubumuzla <laughs> beraber herkes böyle bir daire çizdi. El ele tutuştu. Ortada ikişer ikişer herkes hızlıca böyle 2 rekat kıldı. Yoksa imkansızdı. Bir yandan da arkadan görevliler bastırıyor. Hadi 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 diye. O yüzden bayağı stresliydi ama kıldık yani çok şükür. Ondan sonra çıktık. Sonra biz annemle tekrar girmek istedik. Bu sefer de tek başımıza <laughs> girdik. Çünkü gecenin bir vaktiydi. Çok iyi hatırlıyorum. Sanırım Türk grubu yoktu bu sefer. O yüzden biz hani tek annemle, bu yüzden annemle tek girdik. Girerken de biz en arkada olmak istedik. Çünkü kadınlar çok fazla hani üst üste biniyorlardı. Hani o izdihamda kalmamak için, ezilmemek için biz annemle arkadan hani gittik. Namazımızı daha rahat kılarız diye o cennet bahçesinde. Arkadan da görevli böyle beyaz bir perdeyle sürekli böyle kakalıyordu bizi. Hani hadi çabuk kıl, çabuk kıl, hadi hadi diye. Öyle bir iki anımı anlatmak istedim orada. Hani siz de gittiğinizde nelerle karşılaşabileceğinizden haberiniz olsun. Şaşırmayın sonra gittiğinizde. Bu arada hani Peygamber Efendimizin bulunduğu yeri açık bir net ve şekilde görmek istiyorsanız, açık ve net bir şekilde gittiğiniz eşiniz veya kardeşiniz falan ya da babanız söyleyin, size video çeksinler. Öyle net bir şekilde içeri görebilirsiniz. Ama siz kendi kadın başınıza girecekseniz görmeniz imkansız maalesef. Hem çok stres yaptırıyorlar hem acele ettiriyorlar. O yüzden maalesef öyle bir şey var orada. Evet, Mekke'de yemek konusuna gelecek olursak, yani tabii ki de yemek yemek ister insan orada. Aç kalmamak <laughs> adına iftar sahur yapmak için. Mekke demişim, Medine. Medine'de hiçbir restoran bulamıyorsunuz. AVM vesaire bulunmuyor. Yani uzaklarda varsa bilmiyorum ama Ben hani biz hani çok fazla şehrin başka yerlerini çok gezmedik. Hep otelimizin ve otelle Mescid-i Nebevi arasında gittik geldik sadece. Hani o yüzden çok fazla şehri görmedik. Ama bir tane Türk restoranı bulduk. O da kuyumcuya sorarak bulduk. Kuyumcu da Türk kuyumcuydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir kuyumcu sorduk, hani nerede yemek yiyebiliriz falan diye sorduk. Ve bir Türk restoranına denk geldik. Orada tavuk şiş yemiştim. Aşağıda böyle erkeklerin oturduğu, yukarıda da böyle aile salonu oldu. Bir restoranda çok güzel temiz yemekleri vardı. Fiyatlarını hiç hatırlamıyorum. Ama muhtemelen uygun fiyatlıdır. Böyle işte tavuk şiş söylemiştim ben bir kere. Daha sonra Medine Müzesi var orada. Grubumuzla beraber Medine Müzesi'ne gitmiştik akşam vakti. Baya güzeldi. Tam net hatırlamıyorum ama gezmesi güzeldi yani. Burada da ben varım. Yine muhtemelen iftardan önce çekilmiş. Çünkü şemsiyeler açık. Bu elbisem de çok güzeldi. Bunu da almıştım. Hatta biz güneşin altında ailecek yeşil kubbeyi ararken hani mesela şuradan gitmek varken ta şöyle dolandık bayağı. O da güneş böyle tam bastırıyordu. Sonra bir tane birisi hani karısı için sordu, elbisenizi nereden aldınız, çok güzelmiş falan diye. Biz de işte bir tane dükkandan aldık, yani bilmiyoruz dedik. O da tamam falan dedi işte böyle. Baya güzel bir elbiseydi. Annem turkuaz almıştı, ben de lilasını almıştım. Evet, burada bir akşam yine iftar için oturduk. Burada daha farklı, burada şey vardı. Herkes beraber oturuyor Medine'de. Mekke'de biliyorsunuz ki öyle değildi. Medine'de böyle bize yemek vermişler. Erkeklere verilmemiş, babama <laughs> sordum. Bize verdiler. Böyle plastik poşetler seriyorlar böyle sıra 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 sıra. Ve tanımadığın insanlarla oturuyorsun. Bize şey verdiler. Tavuk ve patates verdiler. Şaşırdım yani. Çünkü hani Mekke'de görmedik. Bize sadece hurma, kahve ve zemzem veriyorlardı genellikle. Ama Medine'de bunu verince bayağı şaşırdık, beklemiyorduk. Afiyetle de zaten yedik yani. Bu arada hani gönüllü kişiler bu yemekleri dağıtıyor diye biliyorum. Hani gönüllü bir restoran sahibi ve gönüllü hani orada zengin birisi de olabilir. Hani bu yemekleri dağıtan. Yani haberiniz olsun. Yine bu Türk restoranında şey yemiştim, incik yemiştim. Çok güzeldi. Yani tadı hala damağımda. Çok farklı bir incikti. Salçayla. Biz normalde hani bunu haşlamalı yapıyoruz. Yani böyle içine soğan falan koyuyoruz. Su ve hani öyle haşlanıyor. Ama buna salça koymuşlar ve Tarçın tadı vardı. Biliyorsunuz ki Araplar böyle etlerin tarçını falan yiyor. Bu da tarçınlıydı. Tadı çok enfes, çok güzeldi gerçekten. Burada yine ben varım. Sanırım otel aynasından çekmişim <laughs> muhtemelen. Elimde tesbih veya bant gibi bir şey var, bilmiyorum. Bu arada eşarbımı hala böyle <laughs> koca neneler gibi bağlamaya devam etmişim. <laughs> Bir o pembe eşarbımı bağlarken öyle değil. Evet, burada da Peygamber Efendimizin bulunduğu odadan çıktığımızda hızlıca çekinmiştik. Böyle işte çıkarken bir anı olsun diye böyle yukarıya doğru bakmışım. Burada yine bir akşam iftar vakti. Medine'de iftar açmak çok keyifliydi gerçekten. Çünkü herkes böyle yan yana beraber oturduğu için tanımadığın insanlarla oturuyorsun. Yani aynı dili konuşmuyorsun. Ama hani bakışlarla falan. Yani herkes orada sonuçta aynı bir sebepten dolayı bulunuyor. Yani güzel. Hani giderseniz böyle oturuyorsunuz. Mekke'de öyle yoktu. Mekke'de biliyorsunuz ki hani seccadelerimizi serip herkes kendi halinde oturuyordu. Yani yine hep herkes beraber oturuyordu ama yine de hani kendi ailecek oturuyordu. Burada sofra kurulmuş gibi yere plastik serilip o şekilde oturuluyordu. Böyleydi. Ramazan Umremi serisinin son bölümüydü. Umarım hani beğenmişsinizdir. Sizlere de hani ileride gideceksiniz, yardımcı olmuştur eminim ki. Tabii biz 2014 senesinde gittik. Şimdi kim bilir nasıl bilmiyorum. Yani umreler nasıl oluyor, nasıl planlanıyor onu bilmiyorum. İnşallah yine tekrar gitmek nasip olur. Bu sefer video çeker öyle gösteririm. Yani belli olmaz inşallah, bakalım. Korona biterse ve Mekke'nin kapıları açılırsa İnşallah gidebiliriz. İsteyen herkese de nasip olur inşallah. Video burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz. Vloglara başlayacağım bu arada. Zaten daha 2-3 gün önce vlog atmıştım. Biraz hani vloglara ara verdim. Bir 3-4 video ara verdim. Şimdi vloglara geri başlıyorum. Ramazan'da zaten son günlerine artık yaklaştık. Öyle bayrama az kaldı. Bayramı da çekeceğim bu arada. Güzel olacak inşallah. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.